Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, yine yepyeni bir tarifle sizlerleyim arkadaşlar. Evet, bu güzel tarifimizin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Keyifli seyirler olsun. Arkadaşlar, tarifimize başlarken 2 su bardağı ılık suyumuzu tabağımıza, yoğurma tabağımıza alıyoruz. Unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. Evet, unumuzu yavaş yavaş dediğim gibi ilk önce bir miktar ekliyoruz. Sonra yetersiz geldiği zaman azar azar ilave ederek yoğuracağız. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuzunu da ekledik. Ve şimdi yoğurmaya, hamurumuzun yoğrulmasına başlıyoruz. Tezgahımıza bir miktar un serptik ve hamurumuzu yoğurduğumuz tabaktan aldık tezgahımızın üzerine. Toplamda 5,5 su bardağı un kullanmış olduk. Şu hamurun kıvamı bu, ele yapışmayan bir hamur olacak. Şimdi şöyle üzerinden hafif bastırıp üzerine de bir miktar un serptik. Arkadaşlar, dediğim gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamurumuz oldu. Şimdi bunun üzerini kapatacağız. 20 dakika dinlendireceğiz. Arkadaşlar, hamurumuz yeterince dinlendi. Şimdi bezeleri ayıracağız. 8 tane beze yapacağız.
Evet arkadaşlar, bezelerimizi yaptık, kenara aldık. Şimdi ilk bezemizden başlıyoruz açmaya. Altına üstüne un serptikten sonra merdane yardımıyla açıyoruz. Evet, çok büyütmüyoruz bezelerimizi açarken. Şöyle açıp kenara alıyorum. Aynı şekilde diğer bezelerimizi de aynı şekilde yapıyoruz. Evet. Kenara alıyoruz. Arkadaşlar bezelerimizin tamamını açtık. Şurada şöyle 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ karışımını bir tabağa aldık. Ve açtığımız hamurlarımızı o yağa bandırdıktan sonra başka bir tabağa alıyoruz. Tamamını yağ bandırıp tabağa alıyoruz. Ve kalan yağı da üzerine döküyoruz. 20-25 dakika üzerini kapatıp bekleteceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz yeterince dinlendi. Tezgahımıza çok az bir yağ döktük. Tabağımızdaki yağdan alıp döküyoruz tezgahımıza arkadaşlar. İlk hamurumuzdan açmaya başlayacağız.
Çekiştire çekiştire açıyoruz. Hamur güzel. Rahatlıkla açabilirsiniz. Ufak tefek yırtılmalar da olabilir. Olursa da tedirgin olmayın. Evet, iyice açtıktan sonra tekrar üzerine yağ gezdiriyoruz. Az bir şey. Şöyle katlıyoruz arkadaşlar bir kenarın üzerine. Diğer kenarı da getiriyoruz. Evet. Bir kenarına patatesli harç koyuyoruz. İstediğiniz malzemelerle yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. İlla patates, peynir olacak diye bir şey yok. Bir kenarına da peynirli maydanozlu iç malzemesi koyuyoruz. Bir kenarına da pırasa. Bir kenarına da kıyma kavurduk. Birer kaşık, birer çorba kaşığı koyuyoruz. Şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Ortaya doğru.
Evet. Evet arkadaşlar. 4 lezzet bir arada börek. Sizler istediğiniz malzemeyi de koyabilirsiniz arkadaşlar içerisine. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Evet, diğer ikinci hamurumuzu açmaya başladık. Bütün hamurlarımızı aynı şekilde açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kapattık. 8 taneydi. 4 tanesini bir tepsiye, 4 tanesini bir tepsiye koyduk. Şimdi üzerini kapatacağız. Mayalanmaya bırak. Biraz dinlendireceğiz bir 15 dakika. Tabağımızda kalan artan yağın içerisine bir yumurta sarısı karıştırdık ve böreğimizin üzerine sürüyoruz arkadaşlar. Yeterince de dinlendi hamurumuz, böreğimiz. Bu arada fırınımızı da 180 dereceye ayarladık. Yumurta sarısını sürdük. Biraz çörek otu, o da zevkinize kalmış bir şey. Serpiştiriyoruz. Az biraz da susam serpiştiriyoruz. Dediğim gibi zevkinize kalmış. İsterseniz hiçbir şey dökmeyebilirsiniz. Evet, şimdi fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk tepsimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Diğer tepsimizi şu anda fırına verdik. Bu böreği kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Çok güzel bir börek. Evet. Sıcağı sıcağına kesiyorum. Görmenizi istiyorum iç kısmını. Evet arkadaşlar. İç kısmını da görmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi her bölümü ayrı ayrı tat. 4 çeşit böreği aynı anda yapmış olduk. Evet arkadaşlar, bizlerden bu kadar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağ kalın, sağlıklı kalın.